Evet, hazır. Silah!
Çocukken tahta tabancayla başlayan polislik hayalini gerçekleştiren Komiser Nisa Aydın, yirmi beş yıllık meslek hayatında binlerce polise atış eğitimi verdi. Gözü kapalı yaptığı isabetli atışlarla tanınan Aydın, kullanmadığım silah kalmadı diyerek mesleğine olan tutkusunu vurguladı.
Küçüklükten beri böyle bir tahta tabancam vardı. Onunla oynamıştım. Sonra gerçek silahlarla şu an görev yapıyorum.
Lara Croft lakabına rağmen ben Nisa Aydın'ım diyen komiser, kadınlara örnek olmanın gururunu yaşıyor. Nisa Aydın, bir hayal kurarsanız arkanızdan binlerce kadın yürür dedi.
Meslekte bu kadar silahla haşır neşir olunca bir kadın olarak meslektaşlarım bana Lara Croft lakabını taktılar. Ama ben her şeyden önce güçlü bir Türk kadınıyım. Tabii gurur duyuyorum onları temsil etmekten. Ee, lakapla değil de Nisa Aydın olarak anılmayı daha çok isterim.